Bunların geleceği yok. Vazgeçtiler ellem. Yani şimdi Münir Bey, bence hani sen direktman bu belediye başkanlığını bana devretsen de hani hiç strese girmesek.
Kazım Bey, Kazım Bey. Yani böyle olmaz biliyorsunuz. Yani daha meclis üyelerinin tamamı gelmedi. Hem Sefer Bey de yani aday oldu. Yani onu da beklemek icap eder, öyle değil mi?
İyi ya, bekleye bekleye yani stres oldum. Kurdeşen dökeceğim ya stresten.
Başkanım, acaba bir kere daha düşünseniz olur mu? Rica ediyorum sizden başkanım. Vallahi siz ben çok kötü olurum. Beni geçtim. Yeterli yetim öksüz kalır başkanım. Ne olur bir kere daha düşünelim.
Seyfettin, Seyfettin. Yani söyleye söyleye dilimde tüy bitti, anlasana ya. Yani benim kararım kesin. Yani lütfen yani hem bak sen de çıkar at artık kafandan bu düşünceleri ya. Burası resmi bir kurum. Lütfen.
Seyfettin, yavrum sen Sefer'e haber ver gelsin bir an evvel. Vallahi Kazım Bey'in durumunu beğenmiyorum. Hık deyip höt yetenek gidecek gibi.
Aha geldiler vallahi. Aha, Allah geliyorlar.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Kardeş.
En büyük kim bizim Sefer Başkan.
Yeter, yeter kardeşim, yeter kurban. Vallahi başım döndü kurban. Yeter, tamam yeter ya.
Tamam abi, tamam bak bu sefer yere indirdik ama biliyorsun her zaman başımızın üstünde yerim var.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Tamam, heyecanınızı anlıyorum. Biraz sakin olalım, tamam mı? Yani hepiniz burada olduğunuza göre haydi geçin seçime başlayalım.
Başlayabiliriz başkanım. Başkanım, başlayamayız. Çünkü ben aday değilim, olmak da istemiyorum.
Hay ağzın bal yesin be. Oh çok şükür.
Sefer oğlum, aday olmak istemiyorum da ne demek ya? Yani bak buraya dilekçe vermişsin. Ya çocuk oyuncağı mı bu?
Asıl sizin ağzınız bal yesin başkanım. Saygılar. Bir yola girdim Sefer abi. Adeta buradan U dönüşü yapamazsın dercesine.
Güzel kardeşlerim bak söylüyorum, kaçtır söylüyorum. Ben ne anlarım başkanlıktan? Olmaz, yapamam.
Ya yaparsın be abi. Allah'ına kurban azıcık kendine güven, kurban olayım ya.
Ya siz adamı niye zorluyorsunuz? Ya niye strese sokuyorsunuz? Adam olmayacağım diyor işte. Ya siz bu belediye başkanlığı işini bana bırakın. Öyle fazla bir şey yapmayacağım zaten. Bir iki tane proje var kafamda. Mesela şu bu kasabanın aşağı tarafını komple yıktırıp oraya böyle 8-9 metre yüksekliğinde surlarla çevirip başlarına benim bacanakları da diktim mi böyle mis gibi paralı söylemeyeni içeriye almazlar. Böylece Gedelli'yi de hırsızlardan, uğursuzlardan korumuş olurlar. Biz de böylece stressiz stressiz yaşamış oluruz.
Abi, Sefer abim. Allah aşkına bizi bu manyağın eline bırakma ne olur ya. Adam sor diyor ya, sor diyor ya.
Sefer, kurban olayım ha. İnadı bırak, gözünü seveyim.
Sefer yavrum, biz seni bebeliğinden beri tanırız. Senin hiçbir kötülüğünü görmedik. Sen namuslu, dürüst bir insansın. Münir Başkan'dan sonra Gederli'nin başına da senin gibi bir insan yakışır. Bacanak macanak diyorlar. Oğlum bak örflerimiz ne diyor? Vazife istemeyene verilir. Ha? Hadi çocuklar dinlesin.
Hadi be Sefer abim.
Kırma bizi Sefer abi, hadi. Tamam. Başkanım ben de adayım.
Hay maşallah! İşte bu da. Hay maşallah!
Ya senin canını yerim, canını. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Nasıl ya?
En büyük başkan bizim başkan. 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 Bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Değerli Gederli halkı, beni belediye başkanı seçtiniz. Allah size stres yüzü göstermesin. Bundan kelli bu kasabada kabakçıların Kazım'ın kuralları geçerli. Motorlu taşıtlar yerine at arabalarıyla tıngır mıngır seyahat edip sakin bir hayata başlangıç yapacağız. Kahvehanelerde sadece ve sadece papatya çayı içilecek. Bir mesele daha var ki kasabamızda üç kayadan uzak duracağız. Taner Kaya, Veysel Kaya ve Ramazan Kaya'yı kasabadan kovuyorum. Bundan sonra kasabamızda sinir, stres yok. Bunu size söz veriyorum.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Kazım Bey. Hah.
Başkan
Kazım Bey de kendine geliyor.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Ne oluyor burada?
Bey ne olacak canım? Sefer Bey seçimi kazandı.
Nasıl yani? Ne ara oy kullanıldı? Ben oy kullanmadım ki.
Kullanmadın da senin oyunun büyük mü kalmadı Kazım emmi? Bütün kasaba Sefer abime oy verdi, Sefer abime.
Adeta havada bulut, sen başkanlığı umut dercesine.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük bizim başkan.
Hadi ya.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.